Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Aydan Hanım Eda ve Serkan aşkına onay verecek mi? Eda ailesinin ölüm sebebinin Alptekin olduğunu öğrenecek mi? Eda ve Serkan aşkı böylesine musmutlu devam edebilecek mi? Şirketin yeni ortağı Efe Akman Eda'ya aşık mı oluyor? Tüm soruların cevabı videomuzda. Sen Çal Kapımı dizimizi çok seviyoruz. Dizimiz hiçbir zaman final yapmasın diyenler dizimize destek olmak için mutlaka kanalımıza abone olmayı, ayrıca sonunda Serkan ve Eda'nın muhteşem aşkına şahit olduk. Bu aşk bu hiçbir zaman bozulmasın, hep devam etsin diyenler de biliyor musun? Beğensin sayımızı senaristlerimize ulaştırmış olalım. Sen Çal Kapımı dizimizin yeni bölümünde muhteşem aşk sahneleri bizleri bekliyor olacak. Bunların yanı sıra da yeni gelen ortak ile birlikte olaylar, durumlar, hayatlar bambaşka değişecektir. Yeni gelen ortalama arkasında Eda'nın babaannesi var. Eda'nın babaannesi Alptekin'in intikamını almak için şirketi ortağa sokmuştur. Gün gün her geçen gün babaanne kurdu planı başarı ile tamamlamak için elinden geleni yapacaktır. Eda ve Serkan da musmutlu aşklarını yaşarken maalesef aralarında kıskançlık kavgaları başlayacaktır. Yeni gelen ortak Efe Akman Eda'ya gelecek bölümlerden itibaren aşık olacaktır. Serkan Eda'yı Efe'den, Eda da Serkan'ı Selin'den kıskanacaktır. Ve çiftimizin arasında gelecek bölümde değil ama ondan sonraki bölüm nereden itibaren kıskançlık kavgaları olacaktır. Efe'nin Eda'ya yaklaşımları Serkan'ı deliye döndürecektir. Bu durumda da Serkan ve Efe arasında bir savaş oluşacaktır. Öte yandan Aydan Hanım Serkan'ın Selin'le barışmasını çok istese de Serkan ve Eda ilişkisini duyduğu zaman çok tepki gösterecek ve onaylamayacaktır ama Serkan'ın gözündeki mutluluğu gördükçe oğlunun mutluluğu için Eda'yı kabullenecektir. Son olarak hepimizin merak ettiği Eda'nın babaannesi kısa zaman içerisinde birkaç bölüm sonra dizimize dahil olacaktır.